Sayın Barut.
Sayın Başkan, A K P iktidarı salgını değil algıyı yönetmeyi seçiyor. Kahraman sağlık emekçilerinin çalışma koşullarını iyileştirmiyor. Haklarını vermiyor, sağlıkta atama yapmıyor. Pandemiyle mücadelede uzmanların uyarılarını dikkate almıyorlar. Üstüne üstlük salgının mağdur ettiği esnafından çiftçisine, müzisyeninden emeklisine kimsenin derdiyle dertlenmiyorlar. Bir avuç yandaş gününü gün ederken bu beyzadeler kusura bakmasınlar diyerek halkın yaşam biçimine müdahale ediyorlar. Bunların yanı sıra İstanbul'da Profesör Doktor Süleyman Yalçın Şehir Hastanesi acil servisindeki elli dokuz hemşire büyük bir dram yaşıyor. Covid ek ödeme ücretlerinde haksızlığa uğrayan sağlık emekçilerimiz bunun düzeltilmesi için verdikleri dilekçeler nedeniyle mobbinge uğruyor. Ücret adaletsizliğine karşı hakkını arayan emekçilerimize hastane idarecileri tarafından psikolojik baskı uygulanıyor. Sağlık emekçilerimize yönelik bu insanlık dışı yaklaşımı, sert tavır ve hareketleri